Arkadaşlar merhaba. Bugün iki Eylül iki bin yirmi beş C H P İstanbul yönetimine kayyum atandı arkadaşlar mahkeme kararınca. Çok yeni bir gelişme olduğu için C H P Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik kendilerine tebliğin ulaşmadığını ve hukukçularla birlikte yapacağı toplantılar neticesinde çıkacak olan değerlendirmeye göre bir açıklama yapacağını söyledi. Kayyum olarak kim atandı? Kayyum olarak eski C H P'li Cumhuriyet Halk Partili Gürsel Tekin atandı. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor arkadaşlar. Direkt söyleyebiliriz bunu. on beş Eylül tarihinde C H P'nin mutlak butlan davasıyla alakalı alınacak karara direkt tesir edebilecek bir gelişme diyebiliriz aslında buna. Özgür Özel yönetiminin C H P'nin başına seçilmesiyle ilgili yapılan usulsüzlüklerden dolayı böyle bir dava açılmıştı. Eğer ki on beş Eylül'de mutlak butlan davası görüldüğünde çok hızlı bir karar alarak mahkeme Özgür Özel yönetimini düşürebilirler diye düşünüyorum aslında arkadaşlar. Böyle bir gelişme yaşanırsa Kemal Kılıçdaroğlu yönetimi tekrar partinin başına geçer. Özgür Özel ve yönetiminin ve kadrolarının C H P'nin başına geldiği kongrenin usulsüz yapıldığı anlamına geliyor bu arkadaşlar. Şimdi bu konuyla alakalı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bir açıklaması var. Diyor ki bu karar diyor, mahkemeden çıkan bu karar diyor, siyasi bir soruşturma kararı değildir, adli bir karardır diye iddiası var. Tabii ki bu çok fazla inandırıcılığı olmayan bir söylem. Sebebi sadece C H P'li belediyelerin üzerine gidilmesi ve onların işlevlerinin araştırılıyor olması C H P'ye açılmış bir savaş diye düşünüyorum. Bu yüzden Adalet Bakanı'nın bu söylemini çok samimi bulmuyorum arkadaşlar. Gürsel Tekin bu konuyla ilgili ne düşünüyor? İlk açıklaması şu arkadaşlar Gürsel Tekin'in. Biz bir an önce adliye koridorlarından C H P'yi kurtarmamız gerekiyor ve partiye sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden verilecek olan bu görevi tabii ki yerine getireceğiz diye bir açıklaması var. Şimdi işin açıkçası şu bilgi de var arkadaşlar. Kemal Kılıçdaroğlu döneminde İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu olduğu dönemde Kemal Kılıçdaroğlu Gürsel Tekin'i İstanbul İl Başkanı olarak atamak istemişti. Ancak C H P'nin içinde inanılmaz bir kaosa yol açmıştı bu fikir. Ondan dolayı Kemal Kılıçdaroğlu bu kararına vazgeçmek durumunda kalmıştı. Mahkeme kararıyla İstanbul İl Başkanı Gürsel Tekin oldu arkadaşlar yıllar sonra. Bunlar şahsi fikrim siyasi oyunlardır. Adalet mekanizmasının da yargı mekanizmasının da bir koz olarak kullanıldığı, siyasette bir koz olarak kullanıldığını düşünmek yanlış olmayacaktır diye hissediyorum. Şimdi on beş Eylül'de Özgür Özel'in eli çok zayıflamış görünüyor arkadaşlar ve tehditlere açık bir durumda. Burada Özgür Özel'den istenen ne var ise iktidar cenahından Özgür Özel ya yerine getirecektir ya da parti yönetimi değişecektir diye düşünüyorum. Hızlı kararlı hem de arkadaşlar. Çok uzun sürmeyecektir bu soruşturmalar ve yargı süreci. Tamamen Özgür Özel'in tutumuna bağlı, alacağı tavırlara bağlı bu. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, ve Özgür Özel yönetimindeki C H P, diğer tarafta Kılıçdaroğlu ve eski parti arkadaşları Gürsel Tekin gibi isimler, iktidarın Cumhur İttifakı'nın defalarca sandıkta yendiği kişiler tekrar C H P'nin başına geçmek üzere. Gelişmeleri yakından takip edeceğiz. Bu çok önemli bir olaydı arkadaşlar. Yakından takip edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Çok hızlı ve ani bir gelişme olduğu için acil mottosuyla bir yayın yapmak istedim bugün. Bakalım on beş Eylül'e kadar ne gibi gelişmeler olacak? Özgür Özel'in yapmış olduğu siyasette söylemlerinde bir yumuşama olacak mı? Yoksa tehditlere boyun eğmeden C H P'nin son dönemlerde büyümesini sağlayan bir lider olarak yoluna devam edebilecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Başta C H P'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik olmak üzere İstanbul yönetiminde olan yüz kırk dokuz kişiye de geçmiş olsun diyoruz. İşin açıkçası belediyelerde yolsuzluklar varsa, bu halkın, kamunun hakkı yeniyorsa, bu milletin hakkı yeniyorsa bunların bitmesi gerektiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Ancak adaletli olması için sadece muhalefette olan partilerin elinde bulunan belediyelere bu soruşturmaların açılmaması, iktidar cenahında, Cumhur İttifakı'nın da elinde olan belediyelerin hızlı bir şekilde denetlenmesi ve hukuksuzlukların ortaya konması gerektiğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olun. Yayınlarımızı beğenin. Çünkü bu yayınları sürdürebilmemiz için YouTube algoritmasında daha üst yerlerde olabilmemiz için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Şu ana kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.